Herkese merhaba arkadaşlar, bu seferle nasıl resim yapılacağını, nasıl kendi resmimizi yapabiliriz onu size göstereceğim. Şimdi hemen başlayalım. Ama bize programsız arkadaşlar, onu buradan söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar buraya pixlr.com yazıyoruz arkadaşlar. Ekledikten sonra böyle bir sayfa gerektir yani. Oradan arkadaşlar aşağı iniyorsunuz ve şuraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar yeni bir resim oluştur diyorsunuz. Mesela fotoğrafın adı deneme olsun. Deneme. Tamam, güzel. Şimdi böyle bir şey gördüğünüz kadarıyla. Şimdi şunu böyle biraz büyütelim. Mesela ben şu an arkadaşlar deneme yapıyorum. Şöyle, çok büyük gösterilmiş. O zaman şöyle bir şey yapalım. Şimdi benim video kanalımın ismi şu olduğu için, Salvago olduğu için Salvago yazalım. Şimdi tamam diyoruz. Sonra bunu nereye taşıyacaksanız taşıyın arkadaşlar. Enter. Şimdi burada rengi istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Ben şey yapacağım. Kırmızı yapacağım ben. Kırmızı bana biraz hoş geldi. Şimdi bu yaptıktan sonra bir şey yapalım. Deneyelim. Bakayım. Arkadaşlar resim böyle olabilir. Eğer resmi kaydettiğimde böyle bir şey çıkarsa böyle küçük bir şey çıkarsa şöyle yapalım o zaman. Boyutu şey yapalım. Tamam. Lan tamam, bir dakika. Geride kaldı, tamam diyorsun. Şimdi şöyle ayarlayalım. Ve arkadaşlar resmi kontrol etmek için şuraya da bakabilirsiniz. Yani resim şu anda böyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi resim böyle değil mi? Hatta arkadaşlar ben de bir tane resim yapmıştım. Nerede o resim? Bu da arkadaşlar intro. <laughs> Intro arkadaşlar kendim yaptım. Gördüğünüz kadarıyla. Evet. Şimdi buradan resim olması lazım.
Sercan gelince uyandır beni, çay demeyeyim.
Resim. Ha şurada, tamam. Salvago koymuştum ben ismini. Arkadaşlar o da diğer resim gibi oldu. Gördüğünüz gibi. Bunu da arkadaşlar YouTube kanalı resmi yapacağım. Aslında bunu mu yapsam lan? Şunu mu yapsam? Annem bak arkadaşlar, bak bu biraz güzel oldu. Aslında ben bunu yapayım daha. Şimdi arkadaşlar buradan dosya yazıyoruz gördüğünüz kadarıyla. Ben linkini aşağıdaki mevcut atacağım. Kaydet diyoruz arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi çok güzel, çok güzel bir şekilde gözüküyor. Tamam diyoruz. Sonra buraya ismini, mesela ben ismi deneme yapmıştım. Ama Salvago yapalım. Şimdi arkadaşlar kaydettik. Şimdi buradan çıkalım.
Ve siz fotoğrafınızın ismini ne koyduysanız arkadaşlar masa üstüne gelin ve buraya mesela ben Salvago yapmıştım değil mi? İki tane yapmıştım. Şimdi biri bu, biri bu. Evet. Ya sonra da siz fotoğrafın ismini ne koyduysanız masa üstüne gelip arkadaşlar buraya yazın. Yazdıktan sonra şöyle resminize bir bakın. İsterseniz kendi resminiz olsun, isterseniz yol kanalı resmi yapın. Yani sizin için ilgilendirmez. O da size kalmış bir şey. Böyle gördüğünüz gibi. Resim güzel olmuş ya. Ben bunu kendi kanalıma yapacağım. Şimdi böyle yaptıktan sonra arkadaşlar gerisi basit zaten. Ana video zaten kayıtlıymış la. Bu ne? Bu ne abi? Telefon size efendim. Hayırdır? Başka da yeni tez. Evet, hatta adamlar şu anda. Arkasına kaptırmayın sakın. O kadar. Bu ne ya? Ha, bunu babam yapmış. Ha tamam, sıkıntı yok. Tamam, bekleyin lütfen, yürüyorum. Kaptırmadı. <laughs> Harun son tekisi 10 Kasım'da kabul etme. Dalga mı geçiyor? Alo Harun. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın.